Her gün aynaya bakıyoruz ama aslında neye baktığımızı hiç sorguladık mı? Gördüğümüz şey gerçekten biz miyiz yoksa sadece evrenin bize sunduğu bir yansıma mı? Aynalar bize asla gerçek görüntümüzü göstermez. Sadece tersine çevrilmiş bir kopyamızı sunar. Belki de o yansıma bizimle aynı anda yaşayan ama farklı bir boyutta var olan öteki benliğimizdir. Düşünsene, aynaya baktığında sana bakan gözler senin değil de başka bir varlığın gözleri olsaydı. Belki de aynalar farkında olmadan başka bir evrene açılan kapılar ve biz sadece yüzeydeki görüntüyü görebiliyoruz. Fizikte fotonların nasıl yansıdığı hala tam olarak çözülememiş bir gizem barındırıyor. Belki de yansıyan şey sadece ışık değil, başka bir gerçekliğin kırılmış parçalarıdır. Bir gün bir ayna kırıldığında sadece cam değil, iki dünya arasındaki ince perde de parçalanıyor olabilir.